Bu fotoğraf sahte. Gerçeği nerede?
Mikrofilmin olduğu gerçek fotoğraf bende. Bu fotoğrafın sizin için ne kadar kıymetli olduğunu da biliyorum. Ve buraya rica etmeye gelmedim. Emretmeye geldim. Benimle işbirliği yapacaksınız.
Alacağın olsun Ali.
Neden bahsediyorsun sen?
Bana maval okuma. İçinde mikrofilmin olduğu fotoğraftan bahsediyorum.
Başka kim biliyor?
Benden başka hiç kimse bilmiyor.
Yani mikrofilmi Sacit generalinle paylaşmadı. Komutanına ve orduya ihanet etti. Öyle mi?
Ben devletime ihanet etmem. Ama dediklerimi yapmazsanız bunu üstlerime bildirmek zorunda kalacağım.
Yani mikrofilm karşılığında aileni rahat bırakmamı istiyorsun, öyle mi?
Aynen öyle. Şimdi kafanız çalışmaya başladı.